Soğucak nasıl bir yer biliyor musunuz? Kuşadası'nın en güzel noktalarından bir tanesi. Milli Park'ın eteklerinde ve o tertemiz havayı soluyabiliyorsunuz. Etraf gerçekten yemyeşil ve buradan deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. İşte Soğucak böyle bir yer. Ve burada bir adet villamızı satışa çıkıyoruz. Burada 900 metrekare arsa payınız var. 300 metre net kullanıma sahip 4+1 her odamızda banyo tuvaletimiz ve devasa bir havuzumuz var. Aynı zamanda burası çocuk dostu bir villa. Bu villayı satın almak istiyorsanız beni cep telefonu numaramdan arıyorsunuz. Ayrıntılı videosunu da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.